Arkadaşlar, IELTS General Task 1, bununla ilgili bir örnek yazacağım canlı olarak. Akademikle ilgili daha fazla fazla örnek var kanalda. Bir tane benim baştan sona yazdığım General Task 1 örneği olsun istiyorum. Süreci görmeniz açısından bu soru tipi bizden ne bekler? IELTS bizden hangi kriterleri yerine getirmemizi bekliyor? Ve Task 1'ı nasıl yazıyoruz? Dikkat etmemiz gereken noktalar nelerdir? Onlardan bahsedeceğim. Önce bir soruya bakarsak, you are living in university accommodation. Tamam, yurtta kalıyoruz. Tamam. But you have been having several problems with your room. Ancak şurayı bir işaretleyelim. Odamızla ilgili bir takım problemlerimiz var. Şuradaki several sözcüğünü özellikle vurguluyor, altını çiziyor. Birçok problemimiz var. Yani bir tane problemden bahsetmeyeceğiz. Hemen buraya dikkat ettim. Write a letter to the accommodation office. Bir mektup yazmamız gerekiyor. Bunun da altını çizelim. Bu da önemli olduğu için. In your letter, şimdi bizden bahsetmemiz gereken şeyleri söylüyor. Describe the room and the issues you have experienced. Odayı anlat ve başımıza gelen problemleri anlat. Birinci bölüm bu. Explain how these problems are affecting your studies or daily life. Bu problemler senin akademik hayatını veya günlük yaşantını nasıl etkiliyor? Yani bu problemleri anlat diyor. Şunları da işaretleyelim. Request the accommodation office to take action. Bu ofisten, görevli kişilerden, yetkililerden harekete geçmelerini, yani bu meseleyi bir çözüme kavuşturmalarını request edin, talep edin diyor. Task 1 akademikle Task 1 General arasında kelime sınırlaması arasında bir fark yok. İkisi de 150 kelime diyor. Buradaki at least ifadesini de özellikle vurgu yapmak isterim. Önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen siz de önemseyin. 150 kelime yazıyorum, ucu ucuna yetiştiriyorum, iyi mi yapıyorum? Ben her zaman 170, 180, 190 oralara çıkmanın daha faydalı olduğunu düşünen birisiyim. Bu hiçbir zaman 152, 155 yazamazsınız demek değil ama verilen konu eğer birazcık daha ayrıntı vermeye müsaitse, uygunsa ben o avantajı kullanmak lehime çevirmek isterim. Şimdi öncelikle ben bu tarz general tasklarda benden istenen letter mı, e-mail mi, report mu, complaint form mu, işte informal message mı, istenen türe bakıyorum. Burada formal bir letter yazacağız. Bir beyin fırtınası yapalım. Bir kere benden bir kere formal bir letter istiyor. Yani ben bir çözüm arıyorum yurtta kaldığım odayla ilgili. Dolayısıyla başlama biçimim şuraya Dear Sir or Madam olmalı. Bitirme biçimim Yours faithfully olmalı. Bunun farklı versiyonları da vardı. Yours sincerely gibi. Yours sincerely dersek mektubu kime yazdığımızı biliyoruzdur. Mesela ben üniversitedeki hocama yazıyorum yazarsam Dear Professor diyelim ki Smith.
Hocaya yazıyorum. Bir takım kendisinden yardımda bana yardım etmesini rica ediyorum. Belki bir makaleyle ilgili bir sorum var. Veya kendisiyle bir görüşme yapmak istediğime dair randevu almak istiyorum. O zaman mektubu ben bu profesöre yazdığım için, yazılan kişi belli olduğu için sincerely ile bitiririm. Burada bana mektubu nereye yaz demiş? Accommodation Office. Demek ki ben burayı bilmiyorum. Bu ofisin başındaki kişiyi de bilmiyorum. Mailimi okuyacak ve işleme koyacak kişiyi de bilmiyorum. Bütün bunlar bana mektubun Dear ve Sir, Madam şeklinde başlaması gerektiğini gösterir. IELTS de buna Task 1 bölümlerinde dikkat edecektir, bakacaktır. Yours faithfully dedikten sonra hemen daha mektubu yazmadık ama altına da işte adımızı yazarız. Bu şekilde ismimizi yazıp bırakmıyoruz, soyadımızı yazıyoruz. Niçin? Tekrar söylüyorum, formal bir letter olduğu için. Peki şimdi o zaman bölüm bölüm şuraları arkadaşlar beyin fırtınasıyla ben neler yazardım size onlardan bahsedeyim. Mesela bir kere prompt'u analiz ettik. Prompt deyince aklınıza işte IELTS'te bize verilen soru kökü gelmeli. Şunun analizini yaptım. Benden formal letter istendiğini anladım. Konunun bir problem olduğunu anladım. Nereye, kime yazmam gerektiğini anladım. Şimdi alt başlıkların analizlerini yapıyorum ve bunu bir beyin fırtınası şeklinde yapmam lazım. Öncelikle odayı anlat. Bununla ilgili neler söyleyebilirim? Aklıma gelenleri şöyle bir düşünüyorum. Ben şuraya bir uydurma bir adres yazacağım. Şurada şu numarada oturuyorum, yaşıyorum gibi. İşte single room, oda arkadaşım var veya tek kişilik bir odam var. Bundan bahsedebilirim. İşte second floor diyelim. İkinci katta olan ofis odamdan bahsedebilirim. İşte ilk başta okeydi her şey ama sonra ne oldu diyelim. İşte problemler olacak gibi bir şey. Yani ilk başta memnun olduğuma dair de bir şeyler söyleyebilirim. Gayet güzel başlıyorum. Yani I was pleased, memnundum gibi bir şey. Hepsini yazacak mıyım bu beyin fırtınası aşamasının? Hayır. Ama ben bunu her zaman yapıyorum. Yazıya başlamadan önce. Bu sadece IELTS General Task 1 ile ilgili bir şey değil. Akademikte de bunu yaparız. Essay'de de bunu yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bana göre benim en çok rastladığım problemlerden bir tanesi bu kurguyu, bu beyin fırtınasını yapmadan direkt essay yazmaya başlamaları. O zaman ben ne görüyorum? Introduction'da bahsettiği bir şeyin body'de tekrar hortladığını görüyorum arkadaşlar amiyane tabirle. Ya ben bunu okumuştum. Bu niye tekrar çıktı benim karşıma? Dedirtmemeliyiz onlara. Bir organizasyon olmalı ki her şey kendi paragrafında belirtilsin, açıklansın, detaylandırılsın. Okuyan kişi bizim bunun cohesive bir şekilde yazdığımızı, yazmayı bildiğimizi anlasın. Cohesive ne demek? Bütünlük var. Bir ilişki, bir cümle kendisinden öncekiyle ve kendisinden sonrakiyle cohesive bir şekilde ilişki kuruyor. Yani okuyan kişinin kafasını karıştırmıyor. Cohesion çatısı altında ele alır bunu. Kriterlere bakarsak IELTS'te bütünlük demek. Yani bir takım bir bakıma unity gibi. Şimdi şuradan bir çıkalım. Bütün konumuz şu anda bu değil. Beyin fırtınasına geri dönüyorum. Bu problemler benim hayatımı nasıl etkiledi?
Hemen birkaç several problems. Arkadaşlar, mesela şu anda diyelim ki heating system. İşte kalorifer sisteminden ben rahatsızım. Hatta şunların hepsini kırmızı yapalım mı? Siz sonra dönüp baktığınızda nereye hangi kafayla yazdığımı, hangi mantıkla yazdığımı, hatta mavi yapalım isterseniz. Şöyle ayırt etmek kolay olsun. Heating system'le ilgili benim problemlerim olacak. Kaloriferle ilgili bir sıkıntım olabilir. Başka ne diyebilirim? İşte lamp diyelim. Lambamızla ilgili, elektrikle ilgili bir şey belki olabilir. Elektrik gidiyor filan. Yani bilmiyorum. Türkiye'de olur da çok. İngiltere'ye gidersek böyle problemler olur mu? Olsun. Bizim gittiğimiz yerde böyle bir lamba, elektrik problemi yaşayabiliriz belki. Başka problem yaratıyorum. Anlatabileceğim problemler. Çok orijinal problemler bulmak için boşu boşuna zamanımı yitirmem. Aklıma gelecek çabucak bir iki cümleyle açıklama yapabileceğim, örnek verebileceğim şeyler. Mesela diyelim ki arkadaşlar wardrobe işte. Oradaki wardrobe biraz damp. Orada rutubet var, nem var. Belki bir sızıntı var. Olabilir. Başka ne olabilir işte? Window frame geliyor aklıma. Pencerenin belki şeyi kapanmasında bir problem vardır içeriye. Leak ediyordur yağmur yağdığı zaman. İngiltere'ye gittiğimi varsayıyorum. Hava çok yağmurlu. Pencereyi kapanmıyor. Leak problemi yaşayabilirim. Bu benim üşümeme sebep olabilir. İnternet kötü olabilir. Olamaz mı? İnternet problemi çok yaşıyorum. Ödevlerimi yapamıyorum. Bu benim performansımı, motivasyonumu düşürüyor. Tam oturup ödev yapmak üzereyken, rapor yazmak üzereyken internet problemiyle boğuşmak beni olumsuz etkiliyor. Arkadaşlar, öğrenci kafasına girmemiz lazım. Şu anda öğrenci miyiz, değil miyiz önemli değil. General Task'ı başka bir amaç için yapacağız. Yani gelen soruda o kişiye yakın durmamız gerek. Onun baktığı yerden bakmamız gerek. Başka ne gibi problemler olabilir? İşte koridorlar, belki noisy corridors diyelim. Girerken çıkarken kapıyı çarpan, yüksek sesle konuşan insanlar olabilir. İşte disrespectful, saygısız bir neighbor olabilir arkadaşlar. Gece 3'te geldiler, kapıyı çarptılar. 2 saat uyumadılar, konuştular. Ben orada uyumaya çalışıyordum. Ertesi gün sabah kalkıp erkenden okula gitmem, sunum yapmam gerekiyordu. Bütün bunlar benim motivasyonumu ne yapar? Düşürmez mi? Hatta moral olarak da moral. Bakın, bu moral demek ahlakla ilgili bir şey. Hani ethics gibi düşünebiliriz. Hani ethical veya ahlaki. Lütfen karıştırmayalım. Moral benim önce yazdığım ifade moralle ilgili. Şunu ben sileyim. İşte low moral olur. Düşük bir moral var. Low motivation gibi olabilir. Problem buldum. Bunlardan üç tanesini çekip yazacağım. Saçma gelebilir bu şu anda, hocam ne alaka, böyle problem mi olur diye düşünmeyin lütfen. Saçma fikir gelmesi de buraya yazılmayacağı anlamına gelmiyor. Ben çabuk planlama yapabilmeliyim. Bu planlama alışkanlığını IELTS hazırlığı yapıyorsam kazanmam gerekiyor. Speaking'de bundan yararlanacağım çünkü. Planlama yapmayı bilmediğimiz veya buna yeteri kadar ciddiye almadığımız için, dikkat etmediğimiz için zorlanıyoruz.
Tamam hocam, orayı geçin. Biz hemen essay yazalım. Hocam, hemen speaking yapalım diyen çoğunluk var. Ama bu çoğunluğun takıldığı yer hep aynı yer. Hocam, fikir bulamadım, anlatacak şey bulamadım, verecek örnek bulamadım. Aklıma işte böyle sizinki gibi kolay örnek veya açılabilecek, altını doldurabileceğim, detaylandırabileceğim idea gelmiyor. Bunun tek sebebi bu tasklara yoğunlaşırken onu beyninizde bir sıralamaya koymamış olmanız. Aklınıza gelen ilk fikre direkt yönelmeniz, o fikir ilk başta size cazip gelebilir ama o fikre girdikten sonra onun açılamadığını görürsünüz. Yolun tıkalı olduğunu görürsünüz. Geri dönüş sıkıntıdır. Speaking'de daha büyük problemdir bu. Çünkü canlı konuşuyoruz. Writing'de de bol bol dönüp dönüp satırları silmekle sonuçlanır. Böyle bir şey istiyor muyuz? Hayır, böyle bir şey istemiyoruz. O yüzden planlama ne kadar klişe olursa olsun, sizin daha önce ne kadar çok duyduğunuz bir şey olursa olsun benim söylemeye devam edeceğim bir şey. Planlama yapmayı öğrenmek ve uygulamak zorundayız. Peki, ben bunların harekete geçmesini istiyorum. Bir aksiyon alın demişim. Ne tür aksiyonlar söz konusu olabilir? Pardon. Hatta şurayı biraz daha yazalım mı? O benim moralimi bozdu. Motivasyonumu düşürdü. Mesela neler yazdık? Bir şey, lamba problemi gördüm değil mi? Lamba, internet. Mesela internet problemi benim assignment'larımı yapmamı engelliyor. Ödevlerimi yoğunlaşamıyorum. İşte lambanın sürekli böyle lamba, mesela lamp is flickering diyelim. Şimdi aklıma geldi. Flicker böyle titriyor lamba. Hani tam kapanmamış da açılmamış da böyle titreyen ışık düşünün. Flicker. Çok sinir bozucudur. Böyle bir ışıkta çalışmak imkansızdır. Bunu ben ne yazayım? Impossible to concentrate. Yani gelin bu lambayı lütfen değiştirin. Ne yapacaksanız yapın. Konsantre olamıyorum diyebiliriz. Bu bende stres yaratıyor. Discomfort yaratıyor. Bakın, düşündükçe fikirler birbirini tetikliyor. Bunları şu anda düşünerek gelmedim videoya. Bu benim çok sevdiğim bir öğrencime verdiğim ödev. Ona da bir sonraki dersimizden önce gidip bakması için çekiyorum açıkçası. Ama sizler için de faydalı olmasını umuyorum. Beyin fırtınasını nasıl yaptığımı görmenizi istiyorum. Şu essay yazmak kısmı daha kolay gelsin. Süreci görmeniz açısından. Fikirler bir anda gelmeye başladı. Bakın mesela benim konsantrasyonum etkilenebilir. Yine ödevlerimi yapamadıysam, ben konsantre olamadıysam deadline sıkıntım var. Benim teslim süresi gelen ödevim var, raporum var. Sunum yapmam gerekiyor. Benim arkadaşlar stabil bir ortama ihtiyacım var. Stable study environment. Lütfen yani bu konuda anlayışlı olun. Benim niye bu konuda size yazdığımı anlayın ve benim sorunumu lütfen çözün mesajını vermeye ihtiyacım var. Onlara Yazacak yeterince fikir bulduk mu? Sanırım bulduğumuzu düşünüyorum. Siz daha güzellerini, daha farklılarını da bulabilirsiniz. Öğrenci gözüyle bakın ve yurt hayatını düşünün. Sizi ne gibi problemler etkileyebilir? Ama lütfen konuyu yazarken bütün öğrencilik hayatınızdaki problemler gelmesin. Bu öğrencilik hayatı sizin accommodation, yani kaldığınız yerle ilgili olmak zorunda. Yazarken kendinizi kaptırıp konu dışı olmayın, off topic olmayın, overly general argümanlar yazmayın. Peki ben bunların harekete geçmesini istiyorum. Ne yapmalarını isteyebilirim? Önce birisini göndersinler. Send işte maintenance to fix issues. Bu meseleleri halletmesi için bir maintenance'dan bir görevli gönderin. Maintenance biliyorsunuz bakım onarım ekibi. Bakım onarım. Ne bileyim, o da eğer uzun sürecekse bunlar offer temporary accommodation. Bana geçici süreliğine başka bir oda ayarlayın. Temporary kelimesi güzel geldi aklıma. Olmuyor mu? Odanın problemlerini çözemiyorsunuz. Beni temporary başka bir yere gönderemiyor musunuz? O zaman benim relocate etmeme izin verin. Bambaşka bir odaya relocate edeyim. Permanently de tetikledi bakın. Her şey kelime üzerinden ilerliyor. Bana geçici başka bir accommodation sağlayın derken olmuyorsa benim başka bir odaya relocate etmeme izin verin. Relocate de demek taşınmak. Kelime kalitesini hep yukarıda tutuyorum. IELTS'in istediği şeyin kelime olduğunu bildiğim için her şeyi kelime üzerinden formatlıyorum. Onlara o şekilde sunuyorum. Başka ne olabilir? Çözüm, çözüm, çözüm. Gelin ve bakın şu Inspect the Wardrobe. Şu rutubet dolabı bir açtım. İçerideki kıyafetlerim mahvolmuştu. Onu bir inceleyin. Gelin şu inspect check ya da renew the internet cable. İnternet kablosu mudur işte modem midir artık neyse. Gelin şunu bir check edin. Gerekiyorsa bir yenileyin yani renew, replace anlamında kastediyorum. Fark ediyor musunuz? Bakın replace de burada, inspect de burada aslında değerli sözcükler. Hocam çok basit kelimeler gibi düşünmeyin. Bu kontekste, bu essay'de, bu task'ta en değerli kelimeler bunlar. Maintenance kelimesi sizin essay'inizin yükselmesine yeterli bir kelime. Yani repair this computer veya repair this modem cümlesini yazmak yerine oradan ekipten birisini yollayıp bu meseleyi halletmesi için işte yönlendirin demek bize avantaj sağlar. Tabii ki lambayla ilgili sıkıntım olabilir. Onu da ben değiştirmelerini isteyebilirim. İşte kalorifer ne demiştik? Heating unit. Radyatörle ilgili bir sıkıntı varsa bunları halletmelerini. Aklıma gelen fikirleri böyle yazdım. Seçip şimdi Bunun içini dolduracağım. Birinci fikirle ilgili de düşünmem gereken son şey bu bir letter'sa benim formal bir şey olduğu için kullanacağım dil polite ve birazcık daha böyle solution focused olacak. Yani çözüm odaklı bir dil yazacağım. Şikayet etmiyorum henüz. Daha önce siz şikayet etmiştiniz ama probleminiz çözülmemişti. Gelip bakmışlardı ama 2 hafta sonra aynı problem tekrarladı gibi bir konu verseydi daha sert bir tonla yazacaktık. Onu da yapabilir IELTS. O yüzden sorunun promptu okurken çok net oluşmalı zihnimizde. Konu dışı olmamak için, fokustan, o odak noktasından çıkmamak için. Arkadaşlar, sanırım nasıl bir beyin fırtınası süreci yaptık. Hani bunu nasıl organize ettim? Bir fikir sahibi oldunuz. O zaman Dear Sir or Madam. Şimdi şuna bakıyorum. Bir yandan da gözüm şuna takılıyor. Dear Sir or Madam'ı daha önceki bir dersi de yazdık. Bunun yerine ne yazılabilir? Ben bunu Accommodation Officer'a yazdığım için şöyle bir şey yazabilir miyim? Dear Accommodation Officer. Hani bu işlerden sorumlu görevli o da olur arkadaşlar. Ama Sir or Madam daha güvenlidir. Belki aklınıza bu ifade gelmez sınavda. Bunu yazacak ifadeyi bilmiyor olabilirsiniz. Sir or Madam her zaman doğrudur. Yeter ki daha böyle resmi, official bir tonla başlayalım. Şimdilik ben değiştirmiş olayım. Dear Sir or Madam. Birinci paragrafta bütün IELTS konularında ilk cümle "Why are you writing this?" Artık letter mı? E-mail mi? Message mi? Report mu? Complaint mi? Öyle başlamak gerekir. O bir arkadaşlar fixtir bizim için. O zaman ben direkt yazıyorum. I am writing this. I'm writing to inform you. Sizi bilgilendirmek için yazıyorum. About several ongoing issues. İlk satırdan da tonu koymamız ve belirtmemiz lazım. Several verdiler bana. Ben de several issues'u, konuyu anladığımı, IELTS sorusunu anladığımı onlara göstermek için. Ongoing nereden geldi? Süregelen, devam etmekte olan. Güzel bir sıfattır. Aklıma gelirse bunu kullanırım arkadaşlar. Buradan golü atmamız lazım artık. Çünkü bana verdiği ifade neydi? Sen problems yaşıyorsun. Onu ben issues yaptım. Several'ı değiştirmek istemiyorum. Numerous da diyebilirsiniz. A lot of da diyebilirsiniz ama a lot of denildiği zaman da ben böyle iki tane problem, üç tane problem görmek, okumak istemem doğrusu. 5, 6, 8'e çıkar. O yüzden several'a dokunmayacağım. Ongoing de bence gayet güzel bir kapı daha açtı. Süregelen, devam etmekte olan konular hakkında size ulaşıyorum. Issues with my room in neredeydik arkadaşlar? Şimdi bakın, adres odamızın tek kişilik, çift kişilik olup olmadığı, belki oda arkadaşımızla da yaşıyor olabilirdik. Kaçıncı katta olduğu. İlk başta da memnundum ama sonra bir takım sıkıntılar oldu gibi bir evrim geçirmesini istiyorum paragrafın. O zaman ne yazarız? I'm writing to inform about several ongoing issues with my room in Harvard Street yazalım mı? Harvard. <laughs> Where I have been staying. Ne zamandır kalıyorum? Dönemin başından beri kaldığım. Where I've been staying since the beginning of the semester. Hocam şurası in, şurası niye in veya on olmadı diyen var mı aranızda? İkisi de doğrudur. In de olur, on da olur. Problem yok. Yani on Bağdat Caddesi de diyebilirim, in Bağdat Caddesi de diyebilirim. Where I've been staying since the beginning. Dönem başından beri kalmakta olduğum Harvard Street'teki odamla ilgili size ulaşıyorum. I was assigned room 304. 3 yok. 204 diyelim. İkinci kat diye seçtim. İkinci kat. 204 numaralı oda bana verildi. I was assigned. Bana bu odayı tahsis ettiler. Pasifi kullanayım. Assign fiilini bildiğimi göstereyim. Puanımı alayım. 204 numaralı bana oda verildi. Bu oda which is a single room on the second floor. İkinci katta bulunan tek kişilik bir odadır. On the eastern side of the building. Binanın da doğu tarafındadır biliyorsunuz. Binanın doğu batısı şeklinde ifadeleri kullanmayı çok severler. Özellikle Amerikalılar, İngilizlerden biraz daha fazla bunu söylerler ama binanın doğu tarafında bulunmakta olan 204 nolu numaralı oda nerede? İkinci katta. Şu virgülü niye koydum? Çünkü bu mektup buradaki adama gidiyor. Buradaki adam hangi yurtlardan sorumlu olduğunu biliyor. Dolayısıyla şurası extra information niteliğinde. Extra information niteliğinde olursa da virgül şarttır. Relative clause'daki konulardan biriydi. Defining, non-defining olarak biliyor olabilirsiniz eğer ayrıntılı gramer çalışması yaptıysanız. Bitti mi? Genelde en kısa paragraf burası oluyor. Tamam, bitsin. Arkadaşlar şimdi. Over the past 2 weeks, son 2 haftadır I have experienced a number of problems. Normal bir body paragrafı gibi yazacağım bunu. Son 2 haftadır başıma birkaç olumsuz şey geldi. Nasıl yazacağım biliyor musunuz? First, işte second, bildiğiniz normal finally gibi yapalım. Formatta yazacağım. Bunları değinip geçmeyeceğim. Problemi belirtip altını dolduracağım. Problemi belirtip altını dolduracağım. Problemi belirtip altını dolduracağım. Çok da fazla ayrıntıya girmek istemiyorum. İşte iş böyle olacak. Benden problemleri anlatmamı istiyordu. Öyle değil miydi? Bakalım bir daha. Explain how these problems. Bu problemler senin hayatını nasıl etkiliyor? Hayatını veya eğitimini. Demek ki bana seçme hakkı vermiş. Günlük yaşam, işte eğitim. Eğitimden gitmek bana daha kolay geldi.
İşimi yapamıyorum, ödevimi yapamıyorum, okumalarımı yapamıyorum, raporlarımı yazamıyorum. Oradan gitmek daha kolay geldi. Bir, öncelikle bu problemler nedir arkadaşlar? Hangilerini seçelim? First, the heating system in the room, odadaki ısıtma sistemi is rather inconsistent. Oldukça inconsistent bir kalorifer sistemi var. Niçin? As it often shuts down, making the room extremely cold in the middle of the night. Son derece inconsistent bir sistem. Kendi kendine kapandığı için şuradaki as. Önce şurayı and yapacaktım. Çok düzensizdir, istikrarsızdır ve kendi kendine kapanır. Sonra bunu as'e dönüştürmeyi uygun buldum. Kapandığı için ben öyle buluyorum ve sonuç ne? Gecenin ortasında odanın buz gibi olmasına sebep oluyor. Demek ki kaloriferde bir problem olduğunu belirttim. Additionally, ikinci probleme girelim. Hangisini seçeyim? Şu lamba örneğini verdiğimiz için. The lamp on my desk, masamdaki on my desk is faulty. Problem var bu lambada demiştik. And it flickers constantly. Sürekli böyle kapanıp kapanıp açılıyor. Şurada şurayı yazıyorum arkadaşlar. İnternet dedik, gürültülü oda, komşular dedik, lamba. Şurayı yazıyorum. Bu benim ne yapmamı engelleyecek? İşte konsantre olmam, istediğim şekilde odaklanmamı engelleyecek. A lamp on my desk is faulty and it flickers constantly, which makes it extremely difficult. Kaydırıyorum. Extremely difficult for me to concentrate when working on my assignments and projects. Projelerimi, ödevlerimi yaparken konsantre olmamı son derece sıkıntılı hale getiriyor. Projects in the evening yapalım mı akşamları? Tabii ki akşam olunca daha çok lamp ihtiyacı olur. Onu da ekledim. Bir problem daha mı yazalım? Finally. Lambayı yazdık arkadaşlar. Ne yazdık? Kaloriferi yazdık. Yukarıdan başka nelerden bahsettik? Komşular, pencerenin kapanmaması, internet. Şunu yazalım mı? Rutubetli bir rutubet problemini. Rutubeti de yazabiliriz. Şeyi de yazabiliriz arkadaşlar. O da arkadaşlarımın şeyi, gürültülü, komşuların gürültülü olmasını. Tamam, şu şeyi yazacağım. Wardrobe yazacağım. Şimdi nasıl yazalım bunu? Finally, there is a persistent diyelim. Bitmeyen, tükenmeyen. There's a persistent damp smell coming from the wardrobe.
Which has maalesef ne yaptı? Unfortunately affected some of my clothing. Oradan gelen koku var ve aynı zamanda da koku bu benim kıyafetlerime damp, ıslak, nemli gibi düşünün. Kıyafetlerime de zarar verdi. Şurayı yazarken bir duraksadım. Bathroom yapsam diye düşündüm. Lavabodan işte o bölgeden kötü bir koku geliyor ama neyse. Çok önemli değil. Wardrobe'la clothing ilişkisini kurabiliyor diyecekler. Wardrobe nedir? Elbiselerimizi koyduğumuz bölge. Oradan kötü bir koku gelmesi, oradan nemli olması ve bunun persistent sıfatıyla betimlenebiliyor olması bizden istediklerini fazlasıyla yapabildiğimizi gösteriyor. Son paragraf. Gel, hemen derhal bir harekete geçin. Take action. Ne yazacağım? Arkadaşlar pardon, bu sıkıntılardan bahsetti. Nereden bahsedecektik? Bu benim aynı zamanda konsantre olmamı engelliyor. Bunu kısa mı tuttum ya? Tamam, benim burada zararımı gördüm. Günlük hayatımı da etkiledi. Kıyafetlerimi belki giyemedim. Ödevlerimi yapamadım. Konsantrasyon sıkıntısı yaşadım. Akşam soğuk oldu, üşüdüm. Tamam. Derhal birilerini gönderin. Çünkü daha fazla bu problemlerin sürmesini, devam etmesini istemiyorum diyelim o zaman arkadaşlar. Diyebilirsiniz ki nasıl bir bitiriş yapabiliriz? Düşünüyorum şimdi. Buraya derhal birisini gönderirseniz. Önce biraz daha problemlerden bahsedelim. Bu problemler diyelim. These problems are beginning to disrupt. Bunlar benim hayatımı disrupt etmeye başlıyor. Bakın, rupt kelimesi Latince kökenli bir kelimedir. Kopartmak demek Latince break. Muhtemelen interrupt bilirsiniz. Corrupt bilirsiniz. Corrupt mesela politicians da çok görür. Yozlaşmış yani içten çürümüş politikacılar. Buradaki disrupt da o kökten gelen bir ifade. Ne yapıyor? Bölüyor. Konsantrasyonumu, motivasyonumu etkiliyor. Disrupt my comfort. Bu benim rahatımı bozdu. And academic performance, akademik performansımı da etkiledi. Niçin? As I am unable to revise effectively. Ders tekrarlarımı verimli bir şekilde yapamıyorum. In such conditions, bu koşullar altında. I would be grateful. Eğer birisini buraya gönderirseniz grateful olurdum. If you could arrange diyelim. Birisinin buraya gelmesini işte arrange edebilirsiniz, organize edebilirsiniz. Arrange immediate maintenance. Onu mu yazmıştık? Şunu yazıyorum şu anda. Bu meseleleri halletmeleri için ya da şunlardan odamızı değiştirin. Ya geçici ya da kalıcı olarak başka bir odaya beni alın. Onu da yazalım. Madem planlamada yazdım. I would be grateful if you could either, bu da bana bir şunu. Either arrange immediate maintenance to fix these issues or Relocate, consider relocating me to another room. Beni başka bir odaya aktarmak. To another room in the building. Arkadaşlar, sonu neydi? Sonu şurada kaldı. Yours faithfully grubu. Önce şuradan bir kelime sayımı yapalım. Tamamıyla kaç kelime olduğunu da size ben de söylemiş olayım. O 188 kelime. Şurada arkadaşlar. 188 kelime yazalım. İdeal bir uzunluktur. Yeterlidir.